E, merhaba, ben üç D üç Teknoloji'den Yasin.
Ben Ayşe.
E, sizden gelen soruları cevapladığımız üç soru üç cevap video serimize hoş geldiniz. E, şimdi soruları Ayşe'ye yönelteceğim. Hazır mısın Ayşe?
Evet, hazırım, bekliyorum.
Evet, e, başlangıç seviyesi için hangi yazıcıları tercih etmeliyim?
Evet, başlangıç seviyesi olarak bir defa yarı demonte yazıcıları tercih etmeliyiz. Yarı demonte yazıcıların her çok, en çok bilinen, hepimizin bildiği Creality markasına ait yazıcıları tercih edebiliriz. Bunun için de linki aşağıya <laughs> bırakıyoruz. Ee, Creality'nin birçok, zaten hepimizin bildiği gibi Ender üç Pro, Ender üç V iki, C R altı S E gibi başlangıç seviyesi için oldukça uygun. Ee, aynı zamanda da fiyat performans ürünü olan birçok ekipmanı mevcut. Tabii ki yeni birçok ürün de çıktı. Hatta Ender üç S bir en çok tercih edilen yazıcılar arasında. Açık kabin yazıcıları kolaylıkla evimizde de kullanabiliriz. Okulda da çok tercih ediliyor. E, aynı zamanda da P L A basmak için oldukça uygun. P L A zaten organik bir malzeme, sağlık açısından da zararlı değil. Creality'nin yarı demonte ürünlerinin hepsi başlangıç seviyesi için oldukça uygun.
Teşekkürler. E, ikinci sorumuzda P L A, A B S ve P E T G filamentler arasındaki farklar nelerdir?
Ee, tamamdır. Şimdi P L A organik bir malzeme. Öncelikle hani en çok tercih edilen, başlangıç seviyesi için en uygun olan, bas, basımı en kolay olan, e, malzemedir. Açık kabin yazıcılarda da basabiliriz kolaylıkla.
Hı hı.
Kapalı olanlarda, endüstriyel ekipmanlarda da rahatlıkla basabiliriz. Ee, şöyle, P L A'nın yüzeyi de oldukça iyi. Herhangi bir fonksiyonel amacı yok. Tamamen görsel amaçlı olduğu için böyle yaptığımız figürlerde, fantastik kahraman figürlerinde, işte, e, okulda, evde kullanım için oldukça kolay olan, uygun olan bir malzeme çeşidi aslında. A B S de dayanımlı bir malzeme. E, ama A B S tabii şey, e, biraz toksik bir malzeme diyebilirim. Aynı zamanda da, e, dayanım özelliği mevcut. Yani fonksiyonel bir malzeme üreteceksek A B S tercih etmeliyiz. E, P E T G'ye de gelirsek, e, P E T G de yine basım olarak P L A'ya benziyor. Basmak çok zor değil. Aynı zamanda da açık kabin yazıcılarda P E T G'yi kolaylıkla basabiliriz. E, dayanımı A B S kadar iyi değil ama P L A'dan daha dayanımlı. Aynı zamanda da sızdırmazlık özelliği mevcut.
Teşekkürler. Üçüncü sorumuz olarak da üç D yazıcı ayakkabı basımı mümkün mü?
Evet, bu, bu soru en çok gelen <laughs> sorulardan bir tanesi aslında. üç D yazıcıyla, yani ayakkabının tamamı değil ama tabanı basılıyor. Hatta Adidas gibi, New Balance gibi, e, markaların direkt son ürün olarak üç boyutlu yazıcıyla basılmış ayakkabı tabanlı ayakkabıları mevcut. Satışı da mevcut. Henüz Türkiye'de mevcut değil ama, e, bayağı aslında yapılabilen bir şey. Bir noktada tüm markaların tercih ettiğini düşünüyorum aslında, neden olmasın.
Evet, cevaplarınız için teşekkür ederim. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki video serimizde görüşmek üzere.